Cumhuriyet Halk Partisi, benim partim, bugüne kadar Türkiye'yi nasıl yöneteceğini, Türkiye'nin belli başlı ana problemlerinin neler olduğunu ve bunların nasıl tedavi edilip, çözüm üretilip, ülkenin refaha çıkartılacağı, o sorunlardan kurtulacağı bir yol haritası belirlememiştir bana göre. Ekonomide ne yapmak lazım? Terörde ne yapmak lazım? Dış politikada ne yapmak lazım? Ve ülkeyi nasıl yöneteceğini.
CHP'nin bunu temellendiremediğini mi söylüyorsunuz?
Evet, temellendiremediğini söylüyorum. Bunu ben de anlamıyorum. Vatandaş da anlamıyor. Bu partinin politika üretecek bir mutfağı yok. Mutfak olmadan, aklın ve bilimin rehberliğinde bilenlere sormadan, arama konferansları yapmadan, halka gitmeden çözüm üretemezsiniz. Efendim, aynı şeyleri söyleyerek,
Aynı şeyleri yaparak.
aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuca ulaşmayı beklemek bana göre doğru değil. Ben de bunu iddia ediyorum.
Aynı şeyleri mi yapıyorlar hep?
Ben farklı bir şey görmedim. Ama siz gördüyseniz ben de bana da söyleyeyim. Ben de <laughs>
Yok, ben de görmedim de. <laughs>